Zombie Apocalypse.
Komik olmayacak, boş ver. Arkadaşlar bugün Pokemon Go bize kutu göndermiş. Kutu açılımı yapalım mı lan yayında?
Aha.
Valla. Pokemon Umur Ozulo'yu Mel demiş ki Umur Ozulo'yu patlatmazsa ben hiçbir şey onun amına koyarım.
Ay, en sevdiğim.
Metin abi 50 kişiye abonelik hediye etmiş. Vallahi Pokemon Go kutu herhalde Türkiye'ye geliyor. Evet, şimdi en kral YouTuber. İzle de kutu açılımı nasıl yapılır onu öğren dostum. Arkadaşlar elimde Pokemon Go kutusu var. I wanna be.
<laughs> O biraz pazarlamacı gibi oldu ama.
Abicim biz bak oğlum, biz YouTube'a da böyle gireceğiz işte, doğal. Sikim. Sizin gibi böyle alışmışsınız. Evet arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce like atmayı, ardından abone olmayı, ardından yorum yapmayı, ardından bir daha like atmayı.
Onu söylemeyeceğim hiç.
Ne? Sikerim lan.
Ay, kutuya.
Kardeşlerim selamun aleyküm.
Abi ben buradan kesitini alırım.
Almazsan amına koyayım.
Tamam abi.
Arkadaşlar selamun aleyküm. Al, al sen ne olacak? Paylaşırsan sikerim seni.
Doğru.
Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün elimizde Pokemon Go kutusu var. Şöyle şatafatlı bir kutu kendisi. Bugün bunun burada açılımını yapacağız. Bakalım içinden neler çıkacak. Kutu gayet otantik, yaklaşık alt tarafla kontrol ettirdiğimde evet aynı 1 kilo civarı geliyor kendisi. Böyle el üzeri bir tarttığımda. Evet, hazırsanız kutuyu açalım.
Hazırız abi.
İçinden neler çalacağım acaba?
Kutumuzu açtığımızda içinde bir adet Pokemon Go şapkası.
Bravo bravo bravo.
Ya bu şapkayı benim kafama göre başka yere mi bu şapka? <laughs> Ona biraz küçük geldi bana da. Kafaya mı bu reis? Evet, <laughs> tamam. Takalım baba. Evet, Pokemon Go şapkası.
Güzelmiş şapka.
Böyle
Akabinde bu nedir? Bir Pokemon Go şalı.
Allah'ım.
Pokemon Go torbacı. Pokemon Go torbacı olacak herhalde millet
Akabinde bir
Torbacı
amına koyayım.
Pokemon Go
paketi değil mi? <chuckles>
tişört, bunu SB'den göndermişler. Herhalde amına koyayım, ben videolarda küçük mü duruyorum nedir? Baba bu XX large olacak, çift X large. Akabinde bir Pokemon Go not defteri göndermişler. Arkadaşlar bir Pokemon Go not defteri. Burada bir kod var. Bu kodu isterseniz sizinle paylaşabilirim. Bir yapıştırma göndermişler. Gerisini ağırlık bassın diye kağıt doldurmuşlar. <laughs>
<laughs>
Adam, adam.
Başka bir şey yok. He, bir de not göndermişler. Çok sevdiğiniz eski dostlarımızla şimdi bizim sokaklarda bir araya gelme vakti. Çıktığın günden beri tüm dünyayı etkisi altına alan Pokemon Go artık Türkiye'de ve tamamen Türkçe demişler. Böyle bir hediye gelmiş. Buradan bütün Pokemon Go'ya selam.
Bravo.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Abi kulaklığı taktın mı?
Raichu'nun anasını sikeyim var.
Abi o defteri ben alabilir miyim?
O Raichu Pikachu'yu dövmüştü.
O bizim yaptı ama.
O orospu çocuğuna ona çok uyuz oluyorum ya.
Bre amına koyayım yavaş be.
Demedi.
Dedi.
Ne?
Defteri Ebru alsın demedin mi?
Al canım, sıkıntı yok, sorun değil.
Ya.
Abi Raichu büyük orospu çocuğu. Sorma, Pikachu'yu dövmüştü. Raichu Pikachu'nun gelişmişi, ona uyuz olurum. Abi başka öyle kutular var mı? Çok var lan bir markalardan gelen. Burası koli dolu amına koyayım yani.
Adam,
Abi hepsini açak.
Sağ olsun.
adam.
Bir tane daha açalım. En yakın önümüzde derbi var. Derbi göndermiş böyle bir kutu. Derbi.
Enes Batur'unkini açmıştık değil mi biz onu?
Evet.
Silent Touch.
Burada derbi, tıraş. Oğlum bu çok baba göndermeyin <laughs> böyle şeyler, gözünüzü seveyim. Ya hanım kızıyor ya amına koyayım. Arkadaşlar derbinin bir bardağı var burada. Akabinde derbinin bir hoparlör göndermişler bize.
Oo.
Böyle kutu açılımları merak ediliyor mu harbiden ya?
O da benim.
Evet.
Bir hoparlör var. Akabinde tıraş bıçakları göndermiş. Derbiye buradan teşekkürler. Tıraş köpüğümüz var arkadaşlar.
Oo, var ya 100 liradan fazladır ha.
Bileklik göndermişler. Bayağı göndermişler ya derbiye de buradan.
200 lira eder mi abi toplasa? 200-300 eder mi?
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bunları Letgo'da satsak ya amına koyayım.
He he, onlar diyecektim ben de.
Vallahi özel seri bunlar. Akabinde bir kutumuz daha var. O da Aorus'tan geliyor.
O kimden geliyor?
Gigabyte.
Oo.
Oy.
Oy işte en güzeli o.
Gigabyte ne göndermiş? Bunu açmamışım bile hiç amına koyayım.
Boş.
Şişme koltuk. Ananı sikeyim, bu güzel bir şey lan.
O nasıl?
Vallahi şişme koltuk göndermişler.
Oy.
Chat. Baksana.
Ben taşırım abi, baksana bir.
Sana oy.
Oğlum bak bak çok güzel lan. Şişme koltuk. Tebu oluyor işte, şişirdi mi? Ya bunu neyle? Bunu nefesle şişmez bu amına koyayım.
Ebru. Yok hemen.
Efendim.
Abi o beni taşır mıymış? Bir baksana ona. Yazıyor mu?
Çünkü göz koydu.
Kardeşim yok, insan ağırlığı yazıyor üstünde.
<laughs>
<laughs> İnsan ağırlığına göre.
O nasıl bir şeymiş ya?
O çok.
Güzel bir şey yani. Vallahi çok geliyor böyle kutu.
Güzel bir şey.
Akabinde SteelSeries'ten bir kulaklık gelmiş.
Oh.
Ay. Aa, abi.
Oo.
Chat ister misin?
Öz abim.
Öz abim be.
Vallahi SteelSeries bir kulaklık göndermiş.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Kaç o? 7 Pro mu? O 7 Plus var.
Artist 7 Plus.
Olur.
Wireless.
Maşallah abim.
Abi onu kullansana ya.
<laughs> Bunu mu kullanayım?
He.
Onu kullan abi.
Abi onu kullan.
Oğlum vallahi.
Abi harbiden onu kullan ama yani o gerçekten.
Vallahi mı?
Çok iyi abi.
Ya evet. <laughs> Evet o iyi.
Oğlum sağ olsun markalar, vallahi billahi Allah razı olsun.
Çok güzel duruyor.
Eski de ben alırım.
Orospu çocukları
Eskisi benim.
<laughs>
hem yayıncılar amına koyayım hem dünyanın hediyesi geliyor. Bunların arasını sikeyim be. Vallahi billahi bunlar üç paraya pahalı insanlar ya.
Benimki
Hayda.
Gel.
elim sana.
Vallahi billahi.
Hayır o benim.